Merhaba arkadaşlar, verilen eşitsizliklerin çözüm kümesi ayrıkmış. Yani bu ne anlama gelir? Verilen doğrular birbirine paraleldir. Ee, ortak çözüm kümeleri yoktur. Yani burada eğimimiz birbirine eşit olacak. Paralel doğruların eğimleri eşittir çünkü. Y değerleri yalnız olduğu için eğimlerimiz x'in katsayısına eşittir. Yani a eksi bir değeri üç a artı bir değerine eşit olacak. Buradan da a'yı diğer tarafa atıyorum. iki a eksi biri karşıya atarsam eksi iki a değerimiz buradan eksi bir çıktı. Eksi biri yerine yazarak eşitsizlikleri düzenleyelim. İlk eşitsizliğimiz y büyük eşit a'yı yerine yazıyorum. Eksi bir eksi bir eksi iki olacaktır. Yani eksi iki x artı a yerine eksi bir yazarsak iki b artı üç olacak. Diğeri de y küçük eşit a yerine eksi bir yazarsam eksi iki x, a yerine eksi bir yazarsam üç b eksi dokuz olacaktır. Eşitsizliklere baktığımızda ilkinde y değeri fonksiyondan büyük olduğu için bu eşitsizliğimizde doğrunun yukarı kısmı taranacaktır. Yukarı kısmı taranan doğrumuz yani y eşittir eksi iki x artı iki b artı üç doğrusu olacak. Diğeri de y eşittir eksi iki x artı üç b eksi dokuz doğrusudur. Bizden istediği şu, b sayısının alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şöyle bir yorum yapabiliriz. İlk denklemde x yerine sıfır yazdığımızda y değeri sıfırdan büyük çıkıyor. X yerine sıfır yazarsak eğer y değerimiz iki b artı üçe eşit olacaktır. Yani buradan iki b artı üçün sıfırdan büyük olduğunu bulduk. üçü diğer tarafa gönderirsem iki b eksi üçten büyüktür. Her tarafı ikiye bölüyorum. B değeri eksi üç bölü ikiden büyüktür. Aynı şekilde ikinci doğru denkleminde x yerine sıfır yazarsam y değeri sıfırdan küçük gelecek. Yani x yerine sıfır yazdığımızda burası sıfır olacaktır. Y değeri yani üç b eksi dokuz sıfırdan küçük olacak. üç b eksi dokuz sıfırdan küçükse eğer dokuzu diğer tarafa gönderiyorum. üç b dokuzdan küçüktür. Dolayısıyla b üçten küçüktür. Yani ikisini birleştirirsek b değerimiz üçten küçük ama eksi üç bölü ikiden büyük. B'nin alabileceği tam sayı değerler buradan ne olur? Eksi bir olabilir, sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. Bütün değerleri toplarsak sonucumuz iki olur. Yani cevabımız D seçeneği. Başarılar.